Abi hoş geldin.
Selamlar.
Beşiktaş Kayserispor'u 2-1 mağlup etti. Maç hakkında, Beşiktaş hakkında neler söylersin?
Önce Beşiktaş hakkında bir iki şey söyleyeyim. Perşembe günü Belçika'dan şans eseri diyebiliriz herhalde. Şans eseri aldığı bir puanla döndü Beşiktaş. Çok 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 fazla mahkum oynadığı bir maçta. Bir puana razı oldu diyemeyeceğiz. Bir puan aldı diyebiliriz. Yani kazanç olarak görebiliriz Beşiktaş için. Ve çok eforlu bir maçtı. Çok tempolu bir maçtı. Çok git geli olan bir maçtı. Yani Masuaku bir hücuma çıkıyordu. 3 saniye sonrası kalede pozisyon oluyordu. Masuaku dönmeye çalışıyor. Aynı şekilde Rozier, Onur, Zaynutdinov kim girdiyse artık. Çok tempolu ama benim görüşüm, benim düşüncem, takım için düşüncem şu. En azından moralli döndüğü bir deplasman oldu. Bir puan son dakikada gelen golle. Çünkü maç sonu röportajlarında da hem hoca hem oyuncular aynı şeyi söylüyor. Teslim olduk diyor. Yani o yüzden bir puan için mutluyuz noktasına gelmiş durumdalar. Öyle geldikleri bir Kayserispor maçında bence benim beklentim daha düşüktü. Taraftarın yüksek motivasyonuna takımı desteklediği bir maç başlangıcı. Ama Beşiktaş belki üç büyükler arasında henüz en kendini bulamamış takım diyebiliriz herhalde Beşiktaş için. Kendini bulamamıştan kastım şu. Daha önce söyledim. Oyun akıcılığı evet Galatasaray'dan Fener'den fazla. Ama yönetimle olan diyaloglar, taraftarın istifa çağrısı, üzerine transferlerin geç gelmesi, üzerine Şenol Güneş'in açıklamaları, sonrasında maç sonu gördük Salih'in açıklamaları mesela, ona da değiniriz biraz. Takımın içinde bir dengesizlik var, bir olmayan bir şeyler var. Bunun da sahaya yansıdığını görüyoruz. Ghezzal'ın sakatlıktan yeni dönmesi, bunların hepsinin etkisi olduğunu düşünüyorum. Ama bence Recep Uçar dakika 62'de şöyle bir cümle kurmuştur. Keşke o golü atmasaydık tarzında bir cümle kurmuştur. Çünkü 50 dakika boyunca gerçekten ben neredeyim diyen Beşiktaş hem takımı hem taraftarı yediği golle birlikte bir anda farklı bir çehre aldı. Yani atak sıklığı arttı, ileride top kazanma arttı, yan toplar arttı, kornerler arttı ki gol kornerden geldi zaten. Yani maçı izlerken seninle de konuştuk, beraber izliyorduk. İkinci golün geleceği belliydi. 6 dakika arayla 2 tane gol geldi. Ve sonrasında başka pozisyonlar da var Beşiktaş'ın. Cenk'le girdi özellikle. Offside bekledi galiba Cenk. O offside bayrağı kalkmadı ama çok kritik pozisyon. Rashica'nın sol taraftan girdiği bir pozisyon var.
Yani pozisyon vardı ama aynı şeyi tekrar etmek istemiyorum. Beşiktaş'ın oyun sıkıştığında oyunu açabilecek yetenekli ayağı yok. Yani Ghezzal dışında diyeyim yok.
Daha çok orta bölgede üretici bir isim yok.
Yok, aynen öyle. Orada üreten ya şöyle, oradaki pas bağlantıları kötü değil. Amir de iyi bir sezon geçiriyor. Salih bence kariyerinin en iyi anında olabilir belki de. Yani hem Fenerbahçe hem Roma, Alanyaspor dahil olmak üzere kariyerin en iyi anında olabilir Salih. Hem Amir hem Salih oynadığında Gedson gibi sakatlığı varmış ama çok ciddi bir şey değilmiş sanırım. Hani dinlendirilmek, yani riske edilmemek için oynatılmamış. Ki çarşamba günü de Beşiktaş'ın tekrar maçı var. Adana Demirspor deplasmanında. Oynadığında orta saha oyuncuları pas bağlantıları kötü değil. Ama aralarında yapıyorlar o pası. Yani hücuma katkı verebilecek bir pas değil. Bugün Salih çok iyi bir asist yaptı. Çok fazla görmediğimiz bir şeydi bu. Ki bence bu oyuncuyla alakalı bir şey. Asisti yaptığı kişiyle. Çünkü maçın bir başından beri topsuz oyunda Oxlade-Chamberlain'i izlemeniz lazım. Yani buradan seyircilerimize söylüyorum. Topsuz oyunda Alex Oxlade-Chamberlain'i izlemek lazım. Başka bir tedrisattan geçtiği çok belli. Çünkü Beşiktaş orta sahada Amir, önünde 2 orta saha gibi oynuyor. Yani 1-2 gibi oynuyor. Ve Salih genelde sağda, Oxlade solda konumlanan kişi. Eğer Oxlade sağda, Salih solda olsa ben Oxlade'in daha fazla şut çekip deneyeceğini düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın dribbling olan en önemli oyuncusu Ox. Bir iki tane yaptı bu maçta da. Soldan yaptı o driblingleri. Pas vermek zorunda kaldı ters ayağına geldiği için. Şut çekemeyecekti orada. Sağda olsa bunları daha fazla yapabilir. Ama dediğim gibi Oxlade'i topsuz oyunda izlemek lazım. Ha, bu arada şeyde hani konu orada kalmasın. Oxlade'in solda oynamasının bir sebebi şu. Cenk içeri doğru kaldığı için, içeri doğru girdiği için, Aboubakar'ın yanına girdiği için sola deplase oluyor. Hani oradaki açığı kapatıyor. Yani aslında hücum yaparken ileride bir dörtlüye de dönülebiliyor. Genelde 3-2-5 gibi oluyor Beşiktaş ama hani bekleri çıkardığında, ama pozisyon gereği zaman zaman Cenk Aboubakar'ın yanına girdiğinde sola açılıp Oxlade-Chamberlain orada sol tarafı oynayabiliyor. Ama konunun başına tekrar dönüyorum. Oxlade'i topsuz oyunda gerçekten başka bir tedrisattan geçtiği çok belli. Oyun sağda kuruluyor. Oxlade sol iç oyuncusu. Hep dolaşıyor. Hep boşluğu arıyor. Mesela ileride oyuncu kalabalığı mı var? Defans hattı. Aboubakar, Cenk, Ghezzal burada. Atıyorum işte Salih gelmiş. Kalabalık mı var? Kendini geriye atıyor. Top almaya çalışıyor. Orası boş mu? Takım geride mi kalmış? Yani hücuma mı çıkılıyor? Kendini öne atıyor. Ki golde yaptığı koşu çok fazla görmediğimiz bir şey bu. Sol taraftan yapılan koşu. Salih sağ tarafta, sol taraftan yapılan koşu. O koşu genelde içeri doğru yapılır. Mesela Cenk de o koşuları yapar. Atıyorum Kerem o koşuları çok yapar Galatasaray'da ama içeri doğru yapılır. Genelde soldakilerin yapar. Orta saha oyuncusunun İkili orta saha oyuncusunun sol tarafındaki adamın o koşuyu yapması çok beklenen bir şey değil. Bu işte topsuz oyunun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor bize. Çünkü yani bir tane geçen 2 sene önce sanırım Volkan Demirel'in yönettiği Karagümrük Fenerbahçe maçı vardı. 1-1 yanlış hatırlamıyorsam bitmişti maç. Karagümrük 2 tane kırmızı kart görmüştü. 9 kişi kalmıştı. Fenerbahçe gol atamıyordu. Sebebi şu. Hatları koydu Volkan Demirel. Sadece ceza sahası önünde duruyordu. Ama topsuz bir oyun olmadığı için Fenerbahçe'de Fenerbahçe sürekli yana, sağa, sola paslar yaparak hani kimse boşa çıkmıyordu. Öne paslar da öne geri de var ama hani topsuz bir koşuyla yapılan paslar değildi bu. Bizde bizim ligimizde belki en eksik, çok eksik var da en eksik oyuncu altyapılarından biri de topsuz oyunun önemi. Çok kaliteli bir gol gördük bugün ki Salih'in attığı top kolay bir top değildi. Çok güzel bir pastı. Kolay bir top değildi. Yerden sekerek geldi. Havalandı top. Çok güzel bir kontrol. Çok güzel yumuşattı. Öldürdü topu. Önüne aldı. Cenk orada gelmişti aslında ama kalecinin hemen bacağının altından geçmiş. Topu bıraktı. Bence bu hem Salih hem Oxlade Chamberlain için aynı zamanda bir de bir moral olacağını düşünüyorum. Ghezzal asist yaptı. Kornerden atlamayalım. Onun için de çok önemli bence. Ghezzal yani şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu takımda Beşiktaş'ta ilk 11 için tüm oyuncular sağlıklıysa Ghezzal herkesin önünde oynayacaktır. Çünkü üretim anlamında bir numaralı ismi Beşiktaş'ın. Tek başına şampiyon yaptı. Yani üretim anlamında tek oyuncuyken Josef Atibalı bir orta saha. Bitirici, evet, oyun kurulumuna katkı veren duvar olan bir Aboubakar. Sıfır üretim Larin. Ghezzal tek başına üretim yaparak Rosier ile birlikte tabii etkisini atlamayalım. Şampiyon yaptılar Beşiktaş'ı. Yani Ghezzal'ın dönüşü çok önemli. Bence dönecektir. Yani bir form, eğer sakatlık olmazsa bence o formayı kolay kolay bırakacağını düşünmüyorum. Ki oyunda da yine eski Ghezzal'ı bize dönem dönem kısım kısım izletti. Sağdan. Ki bugünkü Şenol Hoca'nın Onur tercihini konuşalım. Yani Ghezzal ilk defa aylar sonra 11'de başlıyor. Rosier değil Onur'u tercih etti. Sebebi şu, seninle de konuştuk onu. 4 tane Türk'le çıktı Beşiktaş sahaya. Hani ilerleyen bir durumda bir yabancı sahaya atmak istersem eğer Türk'ten yani Salih, Cenk yani birinden eksilebilirim diye düşünerek bence bunu yaptı. Şunu da söylüyoruz tabii, Perşembe günü Rosier çok tempolu bir 80 dakika oynadı. Cenk gelene kadar oyundaydı. Onu da düşünmüştür tabii ki. Onur daha kısa bir süre kaldı sahada Rosier'e göre. Ama Rosier bence en mutlu isimdir şu an Beşiktaş kulübündeki Ghezzal'ın dönüşüyle birlikte. Birkaç tane maçın başında gördük. O uzun arkaya kestiği toplardan denedi. Düz atılanlardan denedi. Ben onları gerçekten şöyle düşünüyorum. Hani izlerken de aynı şeyi canlandı kafamda.
Ayarını yapıyor bence. Kendi ayarını yapıyor. Sahada o tempodayken şimdi antrenmandaki yaptığın pas, koşu sahada yaptığında çok farklı. Bence o ayarı yapıyor şu anda Ghezzal. Hani o ben bu topu nasıl atıyordum falan. Hatta direkt atar atmaz elini kaldırdı. Özür diledi. Onun önüne attığı bir top vardı. Avuta çıktı. Atar atmaz elini kaldırdı. Arka Cenk'e 2-3 tane kesti. Aboubakar'la Cenk'in olduğu bölgeye 2-3 tane gönderdi. Ben kendini eğer verirse, kendini adapte edebilirse Beşiktaş'ın yine bu sezonda en önemli kozu olacağını düşünüyorum. Ama 3 büyükler arasında dokunuş ve oyunu etki anlamında belki değil. Bence kesinlikle en önemli hoca Şenol Güneş. Hem Okan Hoca'nın hem İsmail Hoca'nın elindeki kadroya göre çok daha alt seviye bir kadro var elinde ama yine de bir oyun akıcılığı katabiliyor. Bir şekilde kendini ilk yarını transfer dönemine atarsa Beşiktaş'ın bu sefer gerçekten geç kalınmadan bir üretici, yaratıcı orta saha transferinin ilk hedef olması gerektiğini düşünüyorum. Aboubakar'ı biraz tutuk görüyorum 2-3 maçtır. Belki gerçekten alamadığı toplar yüzünden de böyle oluyor olabilir ama Aboubakar oyuna küsen bir oyuncu hiçbir zaman olmadı. Yani Beşiktaş dönemlerinde daha önce gördüğümüz iki gelişinde de şimdiki ya tabii diğer ilk geldiği dönemi kıyaslamamamız gerekiyor. Çok fazla ona pozisyon hazırlayan oyuncu vardı. Ama biraz böyle oyuna küsmüş gibi görüyorum. Sağdan maç biter bitmez hemen terk etti sahayı. Normalde kalırdı oyuncularla birlikte ama hemen gördük sahayı terk etti. Yani bir durum olduğunu düşünüyorum, böyle bir küslük ama oyunla alakalı olabileceğini düşünüyorum ki ama şey de düşünmek lazım tabii, onu unuttum. Geçen haftaki maçtan önce, Trabzon maçından önce oğluyla ilgili bir sorun varmış galiba. Bir sağlık sorunu varmış. Hatta milli takım kampından sonra bir Fransa'ya uğramış. Oradan gelmiş, Beşiktaş kampına katılmış. Belki öyle bir şeydir. İnşallah bir sorun yoktur tabii. İşte Beşiktaş'ta da aynı şeyi söyleyebiliriz. Çok yüksek bir oyun var mıydı? Hayır. İyi bir oyun var mıydı? Hayır. Ama 3 puan, 3 puandır her zaman. Özellikle böyle dönemlerde çok kritik. O yüzden Beşiktaş'a tebrik ediyoruz. Son bir şey daha söyleyeyim. Hem Beşiktaş hem Galatasaray hem Fenerbahçe için söyleyeceğim bunu. Çok fazla pozisyon vermiyorlar. Yani belki 3 takım içinde, 3 büyük içinde aynı şeyi söyleyebiliriz. En oturmuş oyunlarında, yani şimdi şöyle Beşiktaş'ın Galatasaray'ın oturmasını anlayabilirim. Geçen seneden beri oynayan dörtlünün ki geçen sene Galatasaray'ın belki de halledemediği tek yer sol bekti. Dörtlünün üçü sabitti. Hala aynı üçü oynuyor. Davinson Sanchez girdi. Ki dışarıdan biri girecekse Davinson Sanchez'in girmesini istersiniz. O çok abes bir durum değil. Fenerbahçe yeni kurmuş olmasına rağmen, Beşiktaş çok çok yeni kurmuş olmasına rağmen Hiç pozisyon vermiyor. Bunun bence iki tane sebebi var. İlk sebebi gerçekten kaliteli isimler alındı geriye. Bütün transfer olarak da Galatasaray zaten kaliteliydi. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ta da kaliteli isimler alındı. İkinci sebebi ise hep üstüne bastığım şey bu. 3 büyükler ile 4 büyükler ile diğer takımların arasındaki makasın çok açılması. Yani Kayserispor bugün gördük. Alanyaspor'u gördük. Dün de Başakşehir izledik ki Başakşehir normalde bu takımlara en yakın tahmin edebileceğimiz takım. Yani en yakın olmasını bekleyeceğimiz takım. Kaç sene şampiyonluğu kovaladı. Şampiyon oldu üzerine Okan Hoca ile birlikte. Başakşehir bile hiçbir şey vaat etmiyor hücum anlamında. Çok bir hücum varyasyonu göstermiyor hiçbir takım. Bu da ben kesinlikle şey olması için söylemiyorum. Yani kimsenin değerini düşürmek veya kötülemek için söylemiyorum ama bu da gerçekten Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin belki de hücuma biraz daha ağırlık verebileceği günlerin gelebileceğini gösteriyor ki aynı durum olmayacaktır ama Beşiktaş ligin 5. haftası oynandı. Ya 5 hafta maç oynadı. 6. haftası oynandı da Beşiktaş 5 hafta maç oynadı. Beşiktaş belki de her maça farklı stoper tandemiyle çıktı. Necip Omar oynadı, Necip Amartey oynadı, Omar Amartey oynadı. Bugün Eric Bailly Koli oynadı. Sürekli değişti. Yani sürekli değişti. Yine de çok fazla pozisyon vermediğini görüyoruz. Tabii orta sahanın da bunda etkisi var da. Pozisyon vermiyor. Ve Fenerbahçe Serdar Aziz oynuyor, Beka oynuyor, Djiku oynuyor. Pozisyon yok fazla. Galatasaray Nelsson'u çıkartıyorsun, Davinson Sanchez'i sokuyorsun. Çok da benzer oyuncu tipleri değil. Tamam ikisi de aynı şey ama oyun tarzları çok aynı değil. Mesela Nelsson daha arkadan karşılayan bir stoper rakibi. Davinson direkt temaslı, müdahaleli bir stoper ama bir şey fark etmiyor, yürüyor. Ya bu biraz belki de hem dediğim gibi oyuncu kalitesiyle alakalı bir durum. Stoperlerin, oynatılan stoperlerin kalitesiyle alakalı. Ben aynı zamanda bunda diğer takımların etkisiz hücum silahları olmasında katkısı olduğunu düşünüyorum.
Peki var mı ekleyeceğim bir şey abi?
Yok. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Önümüzdeki hafta. Hafta içi erteleme maçlarından sonra da görüşmek üzere. Bizi izlemeye devam edin.